Arkadaşlar hepinize merhaba. İspanya Sevilla'dayız ve yeni Porsche Taycan'ı kullanmak için buraya geldik. İki gündür buradayız ve bütün bilgileri alıyoruz. Bir makyaj operasyonu ama sadece bir far, sadece tampon değil. Hakikaten birçok yenilik var otomobilde. Yeni Taycan diyebiliriz biz buna. Ama tabii önce aerodinamik eklentilerden, dışarıda neler var onlardan bir bahsedelim. Taycan'ımızdan. Doğrusu Taycan biliyorsunuz. Öncelikle yeni far grubundan bahsedelim. Burada H D Matrix farlarımız var. Burada otuz iki bin ayrı L E D yolu aydınlatıyor. Yolun altı yüz metre kadar ilerisini aydınlatabiliyor. Opsiyon olarak satın alınabiliyor tabii ki ama hakikaten altı yüz metre ciddi bir mesafe. Tampon tasarımına geldiğimiz zaman radarın ve kameranın olduğu yer biraz daha daralmış gibi. Karbon bir eklentimiz var. Yani hoş duruyor, çok güzel hoş duruyor. Zaten aktif panjurlar da var soğutma için. Yine buradan aerodinamiği için, sürtünmeyi azaltmak için havayı yönlendirici eklentiler var. Porsche verimlilik için bu otomobilde çok uğraşmış. Zaten sekiz yüz voltluk bir altyapısı var ama bununla beraber ısı pompası da sekiz yüz voltla çalışıyor. Klima kompresörü de sekiz yüz voltla çalışıyor. Bu sayede o aktarma kayıplarını engelliyorlar. Tekerleğe gelecek olursak buradaki sürtünmeyi azaltarak kırk kilometre kadar ekstra menzil sağlamışlar. yirmi bir inç hafif alaşımlı bir jant, iki yüz kırk beş kırk yirmi bir ebadında karbon seramik opsiyon frenlerimiz var. Zaten yolda kullanacağız. Yani inanılmaz frenler, biraz kullandık da. Her fabrikadan çıkan Porsche'nin amblemi şu alt kısmı her zaman sibob'u gösterir. Bu da ek bir bilgi olsun. Belki de en çarpıcı özelliklerden bir tanesinden bahsedeceğim. Bu otomobilde opsiyon olarak sunulan aktif süspansiyon var. Aktif süspansiyonda bir hidrolik hazne var ve bu hidrolik hazne sayesinde otomobil milisaniyeler içinde hem yol koşullarına tepki verebiliyor. Frenlemede dalma yapmıyor. Gazladığın zaman kafa kaldırmıyor. Araba hep düz ve rayda gidiyor ve konfora acayip bir tabii katkısı var. Ama diğer bir oyuncağı, bir güzelliği de iniş binişlerde, hani araba alçak diye belki şey yapanlar olabilir, şikayet edenler. İniş binişlerde otomobil size yardımcı oluyor. Hemen gösteriyorum. Şöyle tekerleğe bir bakın istiyorsanız. İnanılmaz hızlı. beş buçuk santim otomobili yükseltiyor. Rahatça biniyorsunuz ve birkaç saniye sonra da Yine eski konumuna geri dönüyor. Bu kadar hızlısını ben hiç görmedim. Hakikaten iyi bir inovasyon. Arka tarafta, yan taraflarda bir ekstra yenilik yok. Yeniliklerden bir tanesi de buradaki böyle üç boyutlu kırmızı Porsche yazıyor. Burada zaten L E D bir strip var. Aynı zamanda bunu şu anda B M W yaptı, Opel yaptı, şimdi Porsche'de görüyorum. Bu işi çok sevdiler. Bu üç boyutlu gömme işini çok sevdiler. Burada bir Turbo S yazımız. Bu renk de Turbo Night rengi, Turbo S'e özel. Diğer modellerde bulamıyorsunuz. Yine otomobilin altı tabii ki tamamen dümdüz. Hatta içeride bir atölye var. Orada anlatıyorlar işte. Gözlüğü takıp bütün arabanın altına falan giriyorsun. Altı dümdüz ve bir difüzörü var burada. Otomobile daha iyi yere basma sağlaması için. Gayet güzel çalışıyor. Böyle yıkamalı bir geri lambası var. Bu tabii benim favori modelim Sport Turismo. Bunun bir de Cross Turismo'su var. Cross Turismo'da dodikler geliyor. Araba biraz daha yüksek. Offroad modu var ama ya Sport Turismo da olur, Cross Turismo da olur. Hakikaten çok güzeller. Burada üç yüz yirmi altı litrelik bir bagajımız var. Tabii önde de bir frankımız var. Önde de bir bagaj. O da seksen litre hacminde. Toplamda dört yüz on litre yapıyor. Yani buraya bir büyük, işte iki orta, öne de bir orta falan sığdırabilirsiniz. Yolculuklarda işinizi görür. Tabii ki elektrikli. Hemen arkamızdan da Weissach paket geçiyor. Birazdan onu da kullanacağız. Ama isterseniz bir de içeriye geçelim. İçerideki yeniliklerden bahsedeyim. Evet, iç mekana gelelim. Bu arada bütün kapılarda artık soft close'umuz var. Kolay kapanma sistemi, vakumlu. Yalnız şu paspasların güzelliğine bakar mısınız? Karbon paspas yapmışlar. Muhteşem durmuyor mu? <laughs> Onları istiyorum. Duvara asacağım. Burada dediğim gibi yine karbon süslemeler var direksiyonumuzda. Onun haricinde sürüş modlarımızı direksiyon üzerinden ayarlayabiliyoruz. Sport, Sport Plus diye. Ortaya bastığımız zaman da Sport Response tuşu var. on saniyeliğine gücümüzü arttırıyor. Galiba yüz elli beygir kadar bir artış sağlıyor. Otomobilin yeniliklerinden bir tanesi artık yolcu ekranında, ben buradan göremiyorum ama buradan gözükmeyecek şekilde yapmışlar. Yolcu ekranından video streaming, yani video izleyebilirsiniz. Netflix gibi, YouTube gibi. Videoya girdiğiniz zaman tabii bir internet bağlantısı istiyor. Buradan görebiliyoruz. Kamera görebiliyor mu emin değilim ama aynı şekilde bu ekranı burada da görebiliyoruz. Burada yeni bir asistan konsepti var ya, driving assistant konsept diye geçiyor. Bu tuşları zaten biliyoruz ama biraz daha böyle kullanıcı dostu yapmışlar. Soğutmalı bir kablosuz şarj ünitesi var. Telefonunuzu buraya koyuyorsunuz. Burada soğutma ünitesi bulunuyor. O da güzel bir detay. Onun haricinde iç mekanda hani çok dramatik değişiklik yok. Yine buradan işte menüyü kullanabiliyoruz. İşte şarj hedefi gibi. Yine dokunmatik olarak Apple CarPlay, Android Auto olabiliyor. Hatta Apple CarPlay'den klimayı falan da kullanabileceğini söylediler ama sanırım o opsiyon burada tam yapamadık onu. Burada zaten değişik değişik işte seviyeleri, destekleri, şerit takibi, hız sınırları, adaptif sürüşün bütün ayarlarını yapabiliyoruz. Navigasyonda açtığınız zaman böyle Görüntüsü çok güzel. Uydu görüntüsü olabiliyor. Ve size istediğiniz zaman işte şarj yerlerini de gösterebiliyor. Yani iç mekan tabii malzeme kalitesi falan çok güzel. Alkantara bir kaplama sunuyorlar direksiyonda ama tabii ben deri direksiyonu tercih ederim. Alkantara uzun vadede ya hem biraz böyle hissiyatı hoşuma gitmiyor. Eldivenle kullanırsan güzel de normal yolda deri direksiyonu tercih ediyorum. İç mekandan da böyle arkadaşlar. Arkada da bu arada opsiyon tabii ekranlarımız var. Oradan da video açabiliyorsunuz. Aynı bu sağ ekranda olduğu gibi. İstiyorsanız, biliyorum siz de benim gibi sabırsızlanıyorsunuz. Yola çıkalım. Bir sıfır yüz yapalım, bir gazlayalım. Sürüşünün konforundan bahsedelim. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, Onat'la beraber sürüşümüze başladık. Bir elli metremiz var. yüz yaparız herhalde o elli metre şey mesafede.
Yaparız. Çok rahat çıkar.
Şöyle azıcık da geri gideyim. Geri görüş kamerası güzelmiş. Bizde kolpa yok. Bizde abi şimdi bak bakalım Racebox'tan. Şimdi önce alalım Sport Plus'ımıza. Makinemiz dokuz yüz elli iki beygir.
Turbo S.
on saniye Sport Response'la bir yüz doksan beygir kadar daha veriyor.
Evet.
Hızlı. Bayağı hızlı.
Biraz fazla hızlı.
iki nokta altı saniye olması lazım değil mi bunun sıfır yüzü?
Evet. iki nokta yedi diye ben de biliyorum.
Bir bakacağız şimdi zaten. Push to pass. Ha, giderken on saniye veriyor.
Evet.
Gittiğinde ya sollamak için.
Çünkü bence launch'ta bence zaten veriyor olabilir.
Zaten, zaten launch'ta veriyor.
Aynen.
Telefonu tut uçmasın.
Tamam.
Bastık. Launch etkinleştirdi. Ve yüz. <laughs> Bir de sıfır yapalım mı?
Ben
Şimdi fren yapıyorum. Karbon seramik yerler de şey. Bak fren, çekti kemerler. Bir launch daha. <laughs>
<laughs> zor zor tutunuyorum.
Ve yüz. <laughs> Ki yerler ıslak şu anda.
Evet. Yani ama sistem öyle bir çalışıyor ki bu arada iki sekiz.
Ver bakayım. iki sekiz.
Evet. <laughs>
İki kişi ıslak yol. Ve şey sardı yani.
Evet evet sardı ve öyle bir çalışıyor ki sistem yani tık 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 böyle dört lastik kazıya kazıya sanki.
Şey, ye, şey bulmak için arıyor.
Aynen.
Grip, grip arıyor her yerde.
Evet. İnanılmaz diye. <laughs> Ufak bir beyin sarsıntısı yaşamış olabilirim ya.
Tabii tabii. Corrected time'ımız iki elli sekiz.
Lütfen üç yüz metre sonra istikametinize seyredin.
Dur bir dakika, ona bir bakalım.
Kemer bırak.
Kemer çekti. iki nokta sekiz saniye, onun corrected'ına iki elli sekiz veriyor.
Evet.
Ya inanılmaz.
Normalde veri olarak da iki nokta dört saniye zaten.
Ve şu an iki nokta yedi tonluk bir makine otuz metrede durduk diyor yüzden sıfıra.
Evet. Orada da karbon seramikleri etkisi.
Yani inanılmaz. İnanılmaz. Ivır zıvırdan çok bahsetmek istemiyorum. Yollar fena. Onatçım. Altımızda dokuz yüz beygir.
Evet. Sinan abi yine...
Eta, etap yapıyoruz şu anda. Allah.
<laughs> Sinan abi rallideki gibi kestim biraz içeriye.
Aynen biraz kestik.
<laughs> Oradaki surat ifademi merak ettim.
Yani araba mancınık.
Yani zemin de hafif ıslak bu arada yani.
Hakikaten mancınık yani. Hani şu an sağda şey değil mi, böyle bir dur nefes alalım.
Evet abi. <laughs> Yani G'den
<laughs> Ne? Bu arada şeyi fark ediyor musun? Şimdi aktif süspansiyon var arkadaşlar otomobilde. Aktif süspansiyon olduğu için frende, gazda araba kesinlikle dalma yapmıyor.
<laughs> yaylanma yok.
Ya inanılmaz bir...
Yani
Bak şu an hep hep araba tren gibi.
evet. <laughs>
Karbon seramikler.
Şu anda Buğra abi burada düşünüyorum.
Sinan!
Burası çok daha virajlı bir de. Ve biz yüz yirmi altı ile gidiyoruz.
Yani anlamıyorsun da.
<laughs> Yani normal bir arabayla buraları dönsek yüz yirmi ile düşünemiyorum şu anda.
Yani anlamıyorsun da.
Abi bir nefes alalım abi.
İnanılmaz.
<laughs> Bir dakika.
Bayağı etaba geldik.
Ben zaten tutunmak için can çekişiyorum. Ellerim ağrıdı, <laughs> bembeyaz oldu.
Bayağı etaba geldik. Kaç G çektik acaba?
Vallahi önümdeki verilerden bakalım. Şu anda tam veri vermiyor ama.
Tam şu an, bak, şu an bakamıyoruz.
<laughs> Evet.
Bir soluklanalım. Yani iki nokta yedi ton makina. Acayip bir grip var.
İnanılmaz. Pil ortada olduğu için zaten.
Yani şey fizik, fizik kanunlarına aykırı böyle.
Evet.
Yani gidiyor ve şu an hala ıslak bu yol.
Aynen öyle. Aktif olduğu için abi aslında ters açılarda yatacakken araba terse kuvvet verip dengeliyor acayip.
Anlamıyorsun. Anlamıyorsun. Ya araba yatmıyor yani.
Ben tut.
Araba yatmıyor. İnanılmaz ya. Yani teknoloji hidrolik olarak bunu yapıyor. Dört tane amortisörü hidrolik olarak pompalarla çok hızlı bir şekilde işte bilmem kaç milisaniye içinde rebound ve damping'i ayarlıyor.
Evet.
Compression'ı ve rebound'u ayarlıyor. Oyuna şifre yazmak gibi.
Aynen.
Hani bu amortisörlerle yarışa gir abi. Muhtemelen üç beş saniye daha iyi zaman yapar hani. Hani öyle bir teknoloji.
Ya işte bunu hani insanlar klikle falan ayar yapıyor. Bunu otomatik şu anda.
Aynen. Tek yapıyorsun, bu otomatik.
<laughs>
Yani hala kalbimiz çarpıyor. Makine inanılmaz hızlı. Hani sıfır yüzü geçtim. Virajda da çok hızlı.
Evet.
Yani şu anda aynen.
Şu anda çok fazla konuşamıyorum.
Şurada bir sıfır yüz daha yapayım mı bakayım.
Yapalım.
Bu arada race modu aktif ediyor biliyorsun. Bir daha ölçüm yapalım.
Tamam.
Race modu aktif ediyorsun.
Ben de bakayım kaç G yiyeceğiz.
Pilleri ısıtıyor. Şöyle sen tut.
Tutayım ben yine. G'ye de bakıyorum.
G'ye de bak. Sport, Sport Plus'tayız zaten.
Kendimi de yerleştireyim, kafamı arkaya koyayım.
Launch etkinleştirildi. Bam. Wow, çok itiyor. <laughs> Yes. Çok itiyor. <laughs>
Yani iki nokta yirmi dokuz.
Kaç? iki yirmi dokuz. iki nokta iki abi. Yani
Şu anda yani kendi verilerinin de üstünde bir veri alıyoruz bu arada.
hafif yokuş aşağıydı ya orası.
Evet, o gerçi o da var tabii.
Ama iki kişiyiz yani.
Aynen.
Şey, ağırlık falan fark etmiyor makineye bu arada. Yani <laughs> şey, zaten çok geliştirmeler yapıldı.
Hiç fark etmiyor. <laughs>
Arka motor yeni.
Hı hı.
Ee, arkada yine iki oranlı bir şanzımanı var. Önde yine bir oranlı bir aktarması var. Ve arkadaki motor daha güçlendirildi. Ama bunlardan önemlisi otomobilin bu kadar hızlı olmasının sebebi de motorların amper değerleri yükseldi. O yüzden bu amper değerleri yükseldiği için artık hani daha sıfır yüz değerleri, son hız değerleri daha fazla. Taycan Turbo S'te sıfır nokta dört saniye daha hızlandı yanlış bilmiyorsam.
Bir de soğutmayı da çok iyi ayarlıyor yani.
Soğutmayı da aynı şekilde. Mesela, mesela şuradan geçeceğiz, hiç durmuyorum bak. Ve Sport Plus'tayız.
Evet.
Normale aldığım zaman araba daha da böyle pamuk gibi oluyor.
Aynen.
Enerji verimliliği için zaten otomobilin altyapısı sekiz yüz voltluk. Bu verimliliği sağlamak için mesela klima kompresörü de sekiz yüz voltla çalışıyor.
Hı hı.
Ve oradaki dönüştürme kaybını engelliyor. Atıyorum dört yüz volta çevir, klima kompresörüne ver değil.
Evet. Hı hı.
Direkt sekiz yüz voltla çalışıyor klima kompresörü. Servisçiler dikkat edin bak. Çarpar. <laughs> Çarpar. Zaten özel eğitimler de alınıyor. Özel yerleri de oluyor bu otomobillerin.
Evet. Yani eski versiyonda yüzde ondan yüzde seksene otuz yedi dakikada şarj olurken şu anda bu süre on sekize de inmiş durumda bu arada yani.
Evet. Çok ciddi. Yani zaten sunumda da bahsediyorlar.
Evet.
Her şeyin daha fazlası oldu aslında.
Aynen.
Menzil arttı, hızlı şarj süreleri azaldı. üç yüz elli kilovata kadar destekliyor full şey hızlı şarjı. E bu hakikaten şimdi artık Avrupa'da çok var üç yüz elli iki istasyon.
Evet.
Yani on sekiz dakikada yüzde seksene kadar dolu, doldurabiliyorsun.
Aynen öyle. Bir kahve veya bir tuvalete girdin çıktın iki dakika, hani artık normal benzinlikler elektrikliye geçse yani bu iş olur gibi gidiyor şu anda.
Tabii. Aynen öyle. Olur. Olacak. İleride görürsün bak.
Aynen.
Şimdi hidrojen de tabii artacak. Elektrik artıyor. İleride benzinlikler restoran olacak.
Aynen.
Böyle yuvarlak bütün etrafı şarj istasyonu şarj edeceksin. Pil kapasitelerimiz tabii arttı. yüz beş kilowatt saat brüt, net olarak da doksan üç kilowatt saat oldu. Eskiden doksan sekiz brüttü. Neti de seksen dokuz mu öyle bir şeydi. E tabii bu menzile hemen etki ediyor. Şu anda fabrikanın demesine göre beş yüz küsür kilometreler, e, Taycan Turbo ile yapabiliyorsunuz. Tabii Böyle ayağınızın altında dokuz yüz elli beygir olunca o biraz zor. <laughs> Yani şöyle bizim tüketimimize bakalım mı kaçmış?
Evet.
otuz iki nokta bir kilowatt saat, yüz otuz beş kilometre yapmışız. Ama tabii şimdi ikimiz de heyecandan öldüğümüz için hemen abi basalım, işte virajı kaçırmayalım.
Uzun yolda evet.
Öyle olduğu için <laughs> şurayı bak kaçırmayalım.
<laughs>
<laughs> Fena duruyor da.
Sen abi hiç yardımcı olmuyorsun bize zaten <laughs> ama yanında insan bir söyler yani.
Tabii torque vectoring de var.
Hı hı.
<laughs> Var evet.
<laughs> Var. Var.
<laughs> Bence de var. Tamam o zaman adaptifi alalım Onat'cığım.
Kendi kendi kendine gitsin abi.
Ha, kendimizi e, çünkü rejenerasyonumuz da arttı.
Hı hı.
Artık dört yüz kilovata kadar rejeneratif olarak fren yapabiliyor.
Evet.
Ciddi şarj alabiliyor otomobil. Bak kendi kendine dönsün abi, tamam.
Ve bu kadar virajlı yollarda da yani inanılmaz çalışıyor yani.
Çalışıyor. Çalışıyor. Bakalım dönecek mi burayı? Buraya artık bu kadar da dönmez. Çünkü çok yavaşladık. Ama adaptif de mesela viraj oldu mu kendi yavaşlıyor.
Evet.
Virajı dönüyor, gene hızlanıyor. Hani bayağı güzel yapmışlar onu.
Aynen.
Dediğim gibi reküperasyon, yani o rejeneratif frenleme arttı. iki yüz elli kilowattlardan dört yüz kilowattlara çıktı. Yani Formula E bile önde onların ön motor rejenerasyon için. Formula E'de bile yanlış hatırlamıyorsam ilk seri arabaları gene dört yüz falan. Şimdi yeni seride galiba çok yüksek.
Evet. Bu arada benim tarafımda da gelişmeler var biliyorsun artık.
Aynen öyle.
Yeni platformlardan buradan televizyon şovları, filmler izleyebiliyorum sürüş esnasında sen aracı kullanırken.
Aynen öyle. Ben göremiyorum bu arada.
Aynen.
E, Sadece senin görebileceğin şekilde bir film tabakası yapmışlar.
Bu telefonlara takıyorlar ya yandan biri okumasın diye.
Aynen.
<laughs> Sen de görme diye.
Yani şu şöyle bile göremiyorum.
Aynen.
Onun haricinde Apple CarPlay artık daha fazla rol alıyor otomobilde.
Yani şöyle arayüzler biraz daha telefondaki kullanıma doğru yönelmeye başladı.
Evet.
Daha hani bazı şeylere erişemiyorsunuz iç- içeride ama daha artık erişilebilir olmuş.
E artık markalarda şey de var. Multimedya almıyorsan telefonu multimedya gibi kullanabiliyorsun mesela.
E, Aynen.
Hani böyle çok düşük şeylerde, böyle düşük donanımlarda.
Bütçeli. <laughs>
Ya o da güzel bence. Hani küçücük dandik bir tape olacağına, tape bak yaşlı olduğumuz yaşlı olduğumuzun bir göster tape.
Evet.
Bu multimedya olacağına telefonu kullan mis gibi.
Yani şuraya abi tape demek.
Tape şeyli plug point falan böyle basıp çıkarmalı.
<laughs> Evet. Şu torpido da burada kaset falan koyuyoruz.
Aynen.
<laughs>
Valla menzil hakikaten artmış çünkü gazla gazla bitmedi.
Evet.
Şimdi eski Taycan'da bu kadar gazlasaydık e, <laughs> bir, bir, biraz menzil sıkıntı olurdu.
Şu an yemiştik, rahat yemiştik.
Tabii geliştirmelerden bir tanesi de az da olsa on beş kilo kadar hafiflemişler. Yeni motor bayağı hafif.
Çoğu hafiflik oradan geliyor.
Bu Weissach'ta da bu arada yetmiş kilo biliyorsun arka.
Yani Weissach yetmiş kilo şey, şimdi piste doğru gidiyoruz.
Evet, onu da bir deneyeceğiz.
Turbo G T dünyanın en hızlı sedan otomobili.
Aynen.
Yani hem elektrikli hem benzinli. yedi sıfır yedi döndü ringde. İnanılmaz hızlı. Onu da kullanacağız. Ya o da manyak. Bu böyleyse o pistte falan nasıl dem yani e, ben de tahmin edemiyorum.
<laughs> Tahmin edemiyorum.
Çok yüksek limitler.
Evet.
Çok yüksek. Yine yeni jantlar var tabii. O Weissach paketi ayrıca orada zaten bahsedeceğiz. Bak. Hiç dalmıyor araba ya. Çok enteresan.
İnanılmaz. Ya benim bindiğim en konforlu araçlardan biri yani hani Porsche denince hani aslında spor araç biraz rahatsız olur mu, süspansiyonlar sert olur mu ama bir makam <laughs> aracı konforu var yani sen.
Aynen öyle. Ama bununla bile yo- uzun yol çok rahat yaparsın. Biz düşün bak yüz elli kilometre yol yaptık. Hani hiçbir dezavantajı ya da bir konfor eksikliği olmadı arabanın. Ki zaten rüzgar yalıtımı falan da çok iyi.
Evet.
Sadece bozuk yolda lastikler çok kalın olduğu için yol sesi o mıcırlı ya da kötü yol olursa orada belki.
Evet. Ama bizde de o kadar bozuk uzun yol yok mesela bence.
Evet, evet.
Hani hızlı yollarda, otobanlarda. Bu- Yine Avrupa'da bazen bazı yollar oluyor.
Yani bununla zaten alan Bodrum'a falan gidecek.
Aynen.
Bodrum'a abi rahat rahat. Yani maksimum yakacağın da işte otuz iki. Yani bak gazlıya gazlıya bile gitsen otuz iki desek büyük pil var doksan sekiz net kullanımda rahat rahat üç yüz üç yüz elli yapıyorsun gazlayarak.
Evet. Çok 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 rahat.
Ha böyle yüz yüz yirmi gitsen dört yüz beş yüzü çok rahat yapacaksın.
Evet. Sadece arkadan itişli olup da Performans Plus pakette galiba e, altı yüz kilometre, altı yüz yetmiş sekiz kilometreye kadar yani yüz yetmiş beş kilometrelik bir artış.
Alabiliyorsun. Evet. O da çok mantıklı bu arada. Hem arkadan itiş yanlarsın.
Hı hı.
Hem <laughs> hem
Tabii senin kafa abi direkt.
bir de Performans Plus'ta şey de var. Kilit de var arkada.
Yollarda evet.
Yol yol fena. Şimdi artık gazladık, artık sana bırakacağım. Aslında benim makinem Cross Turismo. Hem hafif offroad, böyle toprak moprak gördün mü gir.
Ama şimdi mesela biz Cross Turismo'nun içinde değiliz.
Sport Turismo'nun içindeyiz.
Sport Turismo'nun içindeyiz ama yani araçta binerken bile karşılamada direkt biliyorsun kalkıyor.
Kalkıyor. O efsane bir özellik.
Yani o zaman demek oluyor ki biz bunu aslında yani arazi modu var mı bilmiyorum aslında şu anda.
O yükseltebilirsin. Arazi modu yok ama yük- yük- teorik olarak tabii.
Aslında olsa olurmuş da yani teorik olarak tık diye yükselebilir araç.
E, zaten aynı araba. Onda Dodik var.
Aynen.
Jantı belki farklı. Offroad modu var.
Evet.
Yoksa aynı araba. Cross Turismo ama güzel.
Evet.
Yani şey.
Tam Türkiye'lik araç aslında.
Tam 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 aynen öyle.
İstanbul içinde okey.
Yollar fena ya.
Evet.
Zaten özellikle bu yolu seçmişler gazlayalım diye.
İşte giderken de
Frenler çok güven veriyor ya. Hep altında, hep ayağın altında yani. Isındıkça daha da iyi.
evet.
Karbon ya.
Benim tavsiyem bu arada, yani hiç elektrikli araç kullanmayın. Direkt elektriğe geçenler.
<laughs> Bir tanıyın.
Biraz tanıyın özellikle yerde.
<laughs> Çok hızlanıyor. Çok çabuk hızlanıyor.
Yani o algınızın biraz oturması gerekiyor. Yani iki yüzle bir anda neredeyse yarış pistinde frene basar gibi frene basmanız gerekiyor.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Sonra biliyorsunuz o ilk kaza <laughs> Türkiye'deki gibi şeyler yaşamayın yani.
İlk kaza. <laughs> Bir de frene basmayı da iyi bilmek lazım tabii.
Evet.
Millet korkudan frene basamayanlar da oluyor.
Ya vallahi ben şuralarda biraz önce de gazlarken sol ayağımı kullandım.
Tabii.
<laughs> Evet.
O kadar tepkili araba çünkü. Bir de direksiyon falan şiir ya.
Evet yani.
Yani şey bak hani oradan tabii anlatmak mümkün değil ama böyle bak.
Çok hassas.
Hani koca gövde milim milim.
Yani milim
Çok iyi hakikaten.
hiç boşluk yok direksiyonda yani.
Taycan'ımız. Canımız. Türkçeden gelme biliyorsun Taycan.
Evet.
Tay işte şey, Tay'ın genç ruhu, atın genç ruhu, bir de can işte ruhu gibi. Atın genç ruhu gibi. Taycan. Evet, makyajlı demeye dilimiz varmıyor. Bayağı yenilik var çünkü.
Evet.
Hani yeni zaten New Taycan diye şey yapıyorlar ama yeni platform oldu mu all new oluyor. Makyajlı Taycan'ımız ama hakikaten bayağı bir geliştirme var. Sürüşü iyiydi, daha da iyi olmuş, üstüne koymuşlar.
Dışarıda da bazı aerodinamik parçalarda geliştirmeler var.
Tabii zaten jantta mesela kırk kilometre almışlar janttan.
Üst paketlerde. Aynen.
yirmi bir inç forged jant var. Boyutlar devasa. Hani ona rağmen arabanın konforu garip şekilde iyi yani. Zaten önde çift salıncak var. Arkada e, çok kollu bağlantı var. Hepsi döküm alüminyum, dövme alüminyum. Hafif malzemeler. E bunlar da işte toplamda bu mühendislikle konforu sağlıyorsun. Onat'cığım teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Keyifli senle yol yapmak.
Evet, her zaman.
Üç gündür beraberiz. E, yine bekleriz bizim kanala.
Her zaman. Ben de bekliyorum.
Sana, biz sana konuk olmuştuk bir iki sene önce.
<laughs> Aynen.
Şimdi biz seni aldık konuk.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Ee, gene diğer videolarda görüşürüz. Arkadaşlar Taycan Turbo S'imizden böyleydi. Makina deli fişek. Fena. Konfor, performans, her şey var. Ülkemize herhalde ne zaman gelir bir net bilgi yok ama bu senenin sonlarına doğru gelir diye tahmin ediyorum.
Bence yaz ortası sonuna doğru gelir diye ben.
Evet. Yani şu an sallıyorum ama bu tahminim o. Bu şekilde biz şimdi buradan piste gidiyoruz. Bir sonraki video Turbo G T. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.